Tahta,
Tahta. Değil mi? Tahtayı gösteriyordum. Tahta.
tebeşir, kitap, defter,
Defter.
sözlük, sözlük,
Ha gelmiş. Sözlük.
kalem, tükenmez kalem, kalemtıraş,
Kalem tıraş.
silgi,
Silgi.
çanta,
Çanta. Göstermedim işte burada. Çanta.
çöp, karne,
Karne.
ödev,
Ödev.
aferin, silmek,
Veya tahtayı sil.
konu, kelime,
Kelime.
cümle,
Cümle.
toplama,
Toplama.
çıkarma, çarpma, bölme,
Böl.
artı,
Artı.
eksi, sayı, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Eksi. Yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin diye devam ediyor.
milyon,
Bir milyon, milyon, milyar, sıfır, iki milyar, üç milyar gibi.
santimetre,
Santimetre,
metre,
metre,
kilometre,
kilometre, kilodan kilometre,
milimetre, çizgi,
çizgi,
kenar,
kenar, cetvel,
cetvel, pergel,
pergel,
kare,
Kare.
Dikdörtgen,
Dikdörtgen.
çember,
Çember.
üçgen, paralel,
Üçgen. Paralel.
parantez,
Parantez.
nokta, virgül, kilo,
Nokta. Virgül. Kilo veya tartıdaki kilo bu, kilogram da bu.
gram,
Gram.
ton,
Ton.
litre,
O şeyden askılılar vardı ya, tonlu tartar, hani böyle birden tartarlar böyle ton.
litre.
Litrede de L harfi göstereceğim ya. Litre.